ElisleriNet YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere Hanımdilendi Bey Beğendi modelinin böyle renkli yapılışını gösterip paylaşmak istiyorum. Bir önceki videomda tek renk ile çalışmıştım. İpliğimi koparmadan bütün olarak çalışmıştım. Bu videoda böyle birkaç renk kullanarak iplik geçişlerinin nasıl yapıldığını gösterip paylaşmak istiyorum. Modelimin yapımına geçmeden önce arkadaşlar, videolarımı izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve Hanımdilendi Bey Beğendi modelimizin yapımına geçiyorum. Modelimi yapımına geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektim ve ilk zincirin içerisine tığımı geçirip iplik kaydırma yöntemiyle halkamı oluşturdum. Bir üst sıraya 3 zincir çekerek yükseliyorum. 2, 3. Tığımın üzerine ilmek doladım ve buradaki halkanın içerisine tığımı geçirip iki seferde çekmiş olduğum trabzan uygulamamı yapıyorum. Bakın, önce ilk iki ipliğin arasından geçiriyorum tığımı. Daha sonra tekrar tığıma bir ilmek doladım ve tığımın üzerinde geri kalan iki ipliğin arasından geçirdim. Yani iki seferde çekmiş olduğum trabzanlarımı yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine ilmek doladım. Gene halkanın içerisine geçirdim tığımı. İpliğimi aldım ve iki seferde çekerek trabzanlarımı yapıyorum. Arada da bu ipliğimi de yürüterek ipliğimi saklıyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. İki zincirimi çektim. Tığımın üzerine bir ilmek doladım ve gene aynı halkanın içerisine yan yana 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bu üçlü trabzanları 4 kez tekrarlıyorum. 2 kez tekrarladım. Aynı şekilde üçlü trabzanları 2 kez daha uyguluyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Ve bu ilk başta 3 zincir çekerek bir üst sıra yükseldiğim yerin tepe noktasına tığımı geçirdim. İpliğimi kaydırarak bu sıramı birleştirdim. Bakın, bu iki zincir çekmiş olduğum yerlerim köşe kısımlarını oluşturacak. Arkadaki ipliği kesiyorum. Arada yürüttüğüm için sıkıştırmış oldum onu.
Bakın ilk sıramı oluşturdum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 2, 3. 3 zincir çekerek bir üst sıraya yükseldim. Tığımın üzerine tekrar ilmeğimi doladım ve bu iki zincir çekmiş olduğum boşluğa tığımı geçiriyorum. 2 tane daha trabzan yapıyorum. Zincirimi de sayarsam yan yana 3 tane trabzan meydana gelmiş oluyor. 1, 2, 3. Arkadaşlar sadece köşe kısımlarında 2 zincir çekeceğim. Arada çekmiş olduğum zincirim bir olacak. Bir zincir çektim ve diğer köşeye geldim. 3 tane trabzan yapıyorum önce. 3 trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir ilmek doladım ve gene aynı boşluğa 3 tane daha trabzan yapıyorum. Bakın köşemi oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Diğer köşelere de burada yapmış olduğum uygulamayı gerçekleştiriyorum. Bakın 1, 2, 3 köşemi tamamladım. İlk köşem yarım duruyordu. Şimdi onu tamamlıyorum. Bir zincirimi çektim ve aynı noktaya tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve de 3. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 3 zincir çekerek bir üst sıraya yükselmiş olduğum yere ilmek kaydırma yöntemiyle modelimi birleştiriyorum. Şöyle bir zincir çekip sıkıştırıyorum ve ipliğimi kesiyorum. Bakın pembe rengim ile iki sıradan oluşan bu Hanımdilendi Beybeğendi modelimizin iki sırasını oluşturdum. Şöyle ipliğimi sıkıştırıyorum. Aralardan şöyle yürüterek kaybetmeye çalışıyorum.
İpliğimi koparıyorum. Şimdi diğer rengimi elime alıyorum. Beyaz ipliğimi elime aldım. Gene köşe kısmından başlıyorum. Modelimin yapımına köşe kısmından başlıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bu arada da bakın bu ipliği de zincirlerin arasında yürüterek sıkıştırıyorum. 2 ve de 3. 3 tane zincirimi çektim. Geri kalan bu ipliği de şöyle sıkıştırıyorum. Tığımın üzerine bir ilmek doladım. Ve iki seferde çekmiş olduğum trabzanlarımı yapıyorum. 2 bir trabzan daha yapıyorum. Bakın 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aralarda ne demiştim? Bir zincir çekiyordum. Bir alt sırada bir zincir çekmiş olduğum bu üçlü trabzanların arasındaki o bir zincirin olduğu yere 3 tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir. Köşe kısmına geldim. Önce 3 trabzan, sonra 2 zincir ve gene aynı noktaya 3 tane daha trabzan yapıyorum. Bir zincir. Bakın bu bölgeye 3 tane trabzan. Tekrar bir zincir. Diğer köşeye geldim. 2 zincir. Köşe kısmı olduğu için diğer üçlü trabzanı da gene aynı bölgeye yapıyorum. Bu şekilde bu sıramı da örüp tamamlıyorum.
Son üçlü trabzanımı yapıyorum köşedeki. 1, 2 ve de 3. 2 zincirimi çektim. Bakın kenardaki 3 zincirin tepe noktasına birleştiriyorum. İpliğimi kaydırarak birleştirdim. Bu sıramı da kesip tamamladım. Örgümü arkaya çeviriyorum. Arka yüzde ipliğimi sıkıştırıyorum. İkinci rengimizi de yaptım. Diğer renge geçiyorum. Yine köşe kısmından ipliğimi tutturup aynı şekilde üçüncü sıramı da yapıyorum. 1. Öncelikle 3 tane zincir çekiyorum. 2. Bakın ipliğimi de arada yürüttüm. 3. Çektiğim zincirimle dahil 1, 2, bir trabzan daha yapıyorum. 3. Arada bir zincirim vardı. Bu bir zincir çekmiş olduğum boşluğa 3 trabzan. Tekrar bir zincir ve orta nokta. Bir zincir. Bakın modelim her sırada büyüyerek devam ediyor. Bir zincir çektim, köşe kısmına geldim. 3 trabzan, 2 zincir ve tekrar aynı noktaya 3 trabzan yapıyorum. Yani alt sıralarda yapmış olduğum uygulamaları tekrar ediyorum. Tekrar bir zincir, 3 trabzan.
Evet arkadaşlar, bugün de sizlere böyle renk geçişli olan birkaç renkten meydana gelen Hanımdilendi Bey Beğendi modelinin yapımını gösterip paylaştım. Bir sonraki videom bu motiflerin nasıl birleştirilmesi gerektiği ile ilgili olacak. Takipte kalın, beni izlemeye devam edin. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum.